Arkadaşlar merhaba. Beni tanıyın videosundan sonra ikinci videomuzun konusu gıda mühendisi hakkında merak edilen soruları yanıtlayacağız. Meslektaşım olan Dış Ses tekrardan bizimle yanımızda. O soruları soracak, bizler cevaplayacağız. Yine gelsin. Gönder dış ses.
Evet Merve Hanım. Gıda mühendisi öncelikle ne iş yapar?
Evet. Gıda mühendisi üniversitede bize öğrettikleri kadarıyla <laughs> tarladan çatala kadar giden bütün prosesi denetleyen kişidir. Gıda mühendisi.
Peki. Bir de gıda teknikerleri var diyebiliyoruz. Gıda mühendisleri ile gıda teknikerleri arasındaki farklar neler?
Evet, genellikle halk dilinde sorarlar. Mühendis mi, tekniker mi? 4 yıllık mı okudun, 2 yıllık mı okudun diye soru sorarlar. Eğer mühendis tanımı varsa zaten herhangi bir meslekte, yani bu bir tek gıda mühendisi, makine olarak sınıflandırmıyoruz. Mühendis sonunda varsa o 4 yıllık okumuştur. Mühendisle tekniker arasında üniversite zamanında zaten teknikerle ortak dersleri görüyoruz. Sadece teknikerler termodinamik, kütle enerji, yani diğer mühendislerin aldığı dersleri almıyorlar. Ve de gıda mühendisinin imza yetkisi var ama teknikerin imza yetkisi yok. Açıkçası bir fabrikada veya bir catering'de çalıştığınız zaman teknikerle gıda mühendisi aynı işi yapıyor. Sadece gıda mühendisinin maaşı biraz daha yüksek oluyor ve gıda mühendisi mühendislik derslerini aldığı için imza yetkisi bulunmaktadır.
Peki. Halk dilinde gıda mühendisleri nasıl bilinir?
Evet. Halk dilinde öncelikle sen gıda mühendisiyim dediğin zaman 4 yıllık mı 2 yıllık mı diye soru soruyorlar. Ondan sonra sen iyi yemek yaparsın. Hangi yemekleri öğrendin? Aynı soruları soruyor. Aşçı mısın? Hangi pastayı daha güzel yapıyorsun diye soruyorlar. Ama gıda mühendisi, tamam, üniversite zamanında sen un ve unun mamulleri dersi alıp makarna yapmışlığın olabilir, ekmek yapmışlığın olabilir. Ama bunun aşçılıkla bir alakası kesinlikle yok. Gıda mühendisiyle aşçı karıştırılmasın. Bu en çok gıda mühendislikteki meslektaşların bence dert yandığı bir konu.
Gıda mühendisleri hangi alanlarda çalışır?
Hangi alanlarda çalışır? Aslında çok faaliyeti var. Diğer mühendislik alanlarından çok daha fazla faaliyeti var. Catering sektöründe çalışır, fabrikada çalışır, daha sonra denetçi olarak çalışabilir, kendine bir yer açabilir, bir sürü yerlerde çalışabilir. Ama önemli olan yaptığı görevler departman olarak da farklanıyor. Gıda mühendisi kalite sorumlusu olabilir, girdi kontrol sorumlusu olabilir, kalite güvence uzmanı olabilir, planlama yapabilir, satın alma yapabilir. Her türlü kalemde çalışabilir gıda mühendisi.
Aslında bir sonraki sorumuz hangi departmanlarda çalışabilirdi? Onu da cevaplamış oldunuz.
Evet, ama ben bunu cevapladım.
Peki bir gıda mühendisinin ortalama maaşı nedir?
Şöyle, ilk işe başladığınız zaman aslında biraz iş beğenmemezlik var. Genellikle ilk üniversiteden çıktıktan sonra başlayacakları yer catering oluyor. Çünkü diğer yerler tecrübesi olmadığı için gıda mühendisi işe almıyor. Ve catering'de de çok uzun bir süre kaldığınız sürece o şekilde devam ediyor. Ama siz oradan catering'den bir fabrika ortamına veya bir denetim yerine geçmeniz biraz zaman alabiliyor. Çünkü catering'de harcadığınız zamanı sizden tecrübe istiyorlar. O tecrübeyi de kazanamıyorsunuz.
İlk başta catering'de başladığınız fiyat genellikle asgari ücretin 200 veya 300 lira üstü oluyor. Daha fazla olmuyor. Eğer kendinizi geliştirip kendinize bir şey katarsanız maaşınız tabii ki de yükselebilir. Ama ortalama bir gıda mühendisinin maaşı 3000 ile 3500 arasında değişiyor. Sizce dış ses, siz de bu konu hakkında doğru mudur? Analizleriniz nelerdir?
Evet, aslında ne kadar kendinizi geliştirebilirseniz o kadar şey yani maaşınız artıyor.
Evet, o kadar. Yani bir de bu konuda aslında üniversite çok önemli değil. Yani bence günümüz, bana kalırsa günümüz eğitim sisteminde bir çok kurumsal bir firmaya girmediğiniz sürece çok fazla üniversiteye bakmıyorlar. Önemli olan siz İngilizcenizi geliştirebildiniz mi?
Yani
Kendinizi ifade edebiliyor musunuz? Diyaloğunuz nasıl? Diksiyonunuz nasıl? Bunlara daha çok önem veriyorlar. Ama mesela Abdi İpekçi gibi bir Abdi İpekçi <laughs> değil de pardon.
Abdi İpekçi <laughs> Abdi İbrahim.
Dış ses tamam. <laughs> Abdi.
Zaten o ilaç ya ne alakası?
Ay, evet.
Ya bir Ülker gibi, Eti gibi.
Tamam ama o anda aklıma geldi. O anda aklıma geldi. <laughs> Tamam, evet, Ülker ve Eti gibi kendi bölümümüzden söyleyelim. Ülker, Eti, Unilever. <laughs> Aynı.
Evet.
O gibi yerlere girerseniz orada İngilizceye önem veriyorlar ve üniversiteden nereden mezun olduğuna daha çok önem veriyorlar.
Evet.
Ama normal orta ölçekli bir yere girmek isterseniz çok fazla üniversiteye bakmıyorlar. Orada kendinizi ne kadar geliştirdiniz, ne kadar kendinizi ifade ediyorsunuz diye bakabiliyorlar. Ben başkasının yerinde olsam, bazı insanlar mesela kurumsal yerlerde çalışmayı daha çok seviyor ama kurumsalda yükselmek çok daha zor.
Evet, çok zor.
Evet ama patron gibi bir firmalarda çalışırsanız ve orta ölçekli bir firmalarda çalışırsanız, şu anda bizim çalıştığımız gibi bir firmalarda, orada hem kendinize bir şey, yani her işi birden yaptığınız için her iş konusunda bir fikriniz oluyor ve kendi geliştirmeniz, her alanda kendinizi geliştirmeniz daha kolay oluyor. Yani bence kurumsal bir yerde çalışmaktansa orta ölçekli bir firmada çalışmak daha mantıklı bence. Ama bazı insanlar da mesela dış seste kurumsal <laughs> bir şirkette çalışmayı daha çok öngörüyor. Daha çok hani üstünde biri olsun, ona emirler versin.
Evet.
<laughs> O şekilde çalışmayı seviyor. Ama ben üstümde biri olmasını istemiyorum mesela. Öyle değil mi dış ses?
Yani emirler vermesi değil, yönlendirmesi ve seni eğitmesi.
Eğitmesi. Zorlamasın, zorlamasını istiyor açıkçası.
Evet.
Yani değişiyor. Kişiden kişiye göre değişiyor. Evet.
Evet. Mesela siz patrona bir rapor götürdüğünüzde hiç anlamadığını düşündüğünüz oluyor mu?
Oluyor. Hele ki bizim patronda. <laughs> Olma gibi ihtimal yok. Yani hele ki patron yeniliklere açık değilse, Sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu sefer sizden de birinciyi götürdüm, patron kabul ediyor. Hadi ikinciyi de götüreyim. Patron yine diyor ki bana sonuç odaklı gel diyor ve bu konuda da sana destek olmuyor. Bu sefer diyorsun ki tamam burası böyle yürüyor, boş ver, yenilik yapmaya gerek yok diyorsun. Senin de canın sıkılıyor. Ama kurumsalda öyle değil. Seni ücretsiz eğitimlere gönderiyorlar, sana destek veriyorlar. Kendi geliştirmene bir tık daha sağlıyorlar. Ama orta ölçekli bir firmada sen kendini geliştirebilirsen geliştiriyorsun. Yani burada patronun çok fazla etkisi olmuyor. Onun için önemli olan sonuç. Cebine gireceği para.
Evet, maalesef.
Maalesef.
Peki hiç kurumsal bir fabrikayı gezme imkanınız oldu mu?
Kurumsal bir fabrikayı zaten üniversite zamanında gezi programları oluyor.
Hı hı.
İşte fabrikaları geziyoruz. O şekilde oldu ama kurumsallığın içeriğini ben iş hayatında öğrendim açıkçası. Çok fazla kurumsal nasıl işler konusunu bilmiyorum. İş hayatında öğrendim. Üniversite zamanında öğrenmedim.
Peki orta ölçekli firmaların başka ne katkıları var?
Maddi yönden kurumsalda almayacağınız parayı orta ölçekli firmalar. Yani aslında bu iş yerinden iş yerine göre değişebilir ama burada da kendinizi ifade etmeniz ve kendinizi geliştirmeniz ve kendinize göstermeniz önemli. Eğer kendinizi göstermezseniz o parayı size hiç kimse vermez. Açıkçası.
Orta ölçekli firmada görev tanımınızın net olmamasından dolayı her işin size yüklenmesi durumu var maalesef.
Doğru.
Hani bir yerden sonra çok fazla kullanılmış gibi hissetmiyor musun?
Hissediyorsun. İyi niyetin suistimal edildiğini de hissediyorsun. Ama o zaman ne yapıyorsun? Yeni gelene paslıyorsun. <laughs> Bu senin görevin diye. <laughs>
Peki ya yeni gelen yoksa ne olacak?
Yani yeni gelen yoksa sen de patrondan çok iş yaptığın için zam istiyorsun. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Ama şöyle de bir avantajı var. Şimdi normalde kurumsal bir yerde çalışsan sadece verilen işi yapıyorsun. Kendi diğer dallar konusunda bilgi kazanamıyorsun. Ama böyle yani ben şu an üretim hakkında bir bilgimiz var. Planlama konusunda bilgim var. Satın alma konusunda bir bilgim var. Barkod oluşturma konusunda bir bilgim var. Ondan sonra yeri geliyorsun ihracata sıçrıyorsun. İhracat konusunda bir bilgin oluyor. Gemi planlaması, cut-off'udur, oydur, buydur derken her konuda bir bilgin alıyor. Ama sadece kurumsalda bir yere odaklanıyorsun sen. Ve kendini bu sefer az geliştirebiliyorsun. Ve kurumsalda terfi alma meselen de zor. Bir orta ölçekli bir firma gibi değil. Aa, diğeri de emekli olacak da ondan sonra ben terfi alacağım hesabına giriyorsun.
Ya da kovulacak.
Ya da kovulacak. O da biraz zor kovulur açıkçası. Kimse hafta sonu tatili bulmuş, 8-5'i bulmuş, <laughs> maaş trink yatıyor hesabına kovulmayı istemez. Kovulmaz da yani kolay kolay kimseyi bir şirketten kovmazlar zaten. Çünkü patronlar tazminatı düşünüyor.
Evet.
Sizi ne zaman kovacaklar?
Vallahi beni zor kovarlar.
Zor kovarlar.
<laughs> Çünkü içeride hem tazminatım var hem evlilik tazminatım var. <laughs>
<chuckles> Ne zaman evleniyorsunuz peki?
Konuyu dağıtmayalım dış ses.
Peki.
Onlar birkaç sene daha.
Mesleğe siz nasıl başladınız?
İlk başta gıda mühendisi niye seçtiniz hesabına gelelim açıkçası.
Tamam, anlatın.
Şimdi ben gıda mühendisi niye seçtim? Açıkçası gıda mühendisi diğer mühendis türlerine göre puanı bir tık daha düşük. Bir tık değil, iki tık daha düşük puanı. Bir puandan dolayı seçtim. İkincisi bir de ben endüstri mühendisi olmak çok istiyordum. O konuda üniversiteyi okuyamadım. Ama şu anda da endüstri, yani Allah yine nasip etti de şu anda endüstri mühendisliği işini yapıyorum açıkçası ben. O yüzden gıda mühendisliğini seçtim ve gıda mühendisliğinden mezun olduktan sonra ilk yapacağınız iş zaten eğer şanslı değilseniz catering'de başlamak oluyor. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda başlamak oluyor. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda hatta nasıl başvurdum biliyor musun? Orada da yine kendi şansımı kendim yakaladım. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda kaldığım için 4 sene boyunca oraya bir gıda mühendisi alındığını biliyordum.
Hı hı.
O zamanlarda Samsun'da yaşadığım için Samsun'da olan bütün telefonumuz mu çaldı?
Hı hı.
Samsun'da olan bütün yurtları çıkardım. Her birinin yemekhanesini aradım ve gıda mühendisi arıyor musunuz diye sordum.
Hı.
Sonra patron bana dedi ki ben ilan vermeden bu kız beni eğer bulduysa bu işi yapar diye beni işe aldı.
<chuckles> Peki sonra?
Sonra İstanbul'a taşınmamdan dolayı ki iyi ki de taşınılmış o zamanlar ki yoksa ben Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda Samsun'da başka bir iş yok. Zar zor ayrılırdım yani. Samsun'a taşındıktan sonra iş aramaya başladım. Ama bu sefer dedim ki yine catering şirketleri geliyordu önüme. Yine Samsun'da aldığım maaştan biraz daha tık geliyordu. Bir tık daha üstü geliyordu. Ama ben kabul etmedim. Bir kere aklımdan o catering'i çıkarmıştım yani. Biraz daha bekleyecektim. İsteseydim mesela 15-20 gün sonra da işe girebilirdim. Ama biraz daha bekledim ve biraz dedim 3 ay bekledim işe girmek için. Daha sonra bir şansla şekilde şu anki plastik firmasında çalışıyorum.
Catering'den neden bu kadar bıktınız?
Yemek kokusu, hiçbir şey yapmıyorsun, anca yemek yiyorsun. Ve benim çalıştığım catering Kredi ve Yurtlar Kurumu hani sizin kadar bu kadar iş yapmıyordum yani kalite kontrol konusunda da bir şey yapmıyordun. Ya da orada bir kalite kontrol yapman, yemeklerin tadına bakmak, numune almak, daha sonra nem ve ısı ölçmek.
Hı hı.
O yüzden catering çok fazla bana mesleğini yapan bir yer değil bence. Hayır, bir BRC denetçisi olsam, bir BRC konusu olsam, o da üniversitelerde anlatılıyor ama bence üniversitede alınan bilgi çok ayrıntılı bir bilgi değil. En azından bizim üniversitede ayrıntılan bir bilgi çok günümüzde. Bize sadece slide üzerinden BRC sertifikası var, İngiliz firmasına ait diye yapılıyor, geçiliyor. Bu kadar ayrıntılı olduğunu, bu kadar gıda mühendislerinin bu alanda yayıldığı konusunda bir bilgi verilmedi yani. Bilmiyorum size verildi mi?
Yok, ben zaten üniversitede gitmedim o eğitimlere.
Ha, yani üniversitede konusunda biliyor muydun?
BRC'nin bu kadar yaygın olduğunu.
Sadece kalite yok, hiç bilmiyordum. Daha sonrasında öğrendim.
Evet. Yani üniversitede bu kadar şey yapmıyor.
Ben de plastiğe girdiğim zaman.
Yani üniversitede demiyorlar kendinizi geliştirirseniz BRC denetçisi olursunuz. Bu konuda bilgi vermiyorlar. Fabrikada çalışırsanız bilgisini veriyor. Catering'de genellikle çalışırsanız bilgisini veriyor. Ama BRC konusunda bir bilgi vermiyor. Ya da
Ne?
diğer şeyin
IFS mi?
IFS, aynen. Diğer sertifikanın şu anda ismini unuttum. IFS'in konusunda bir bilgi vermiyorlar. Neymiş? ISO 9001, ISO 22000.
ISO'lar.
Geçti onlar bacım, geçti.
Yani sonradan türeyen şeyler. BRC'dir bilmem ne.
Sonradan türeyen şeyler aynen. Ama bizim de bir arkadaşın sözü vardır. Hiçbir şey olamıyorsan <laughs> gıda mühendisi ol. Ama yok ya, gıda mühendisi aslında iyi. Yani sonuçta masa başında iş yapıyorsun. Yani puanı şu anda düşük ama kendini geliştirirsen bir yerlere gelebiliyorsun. Güzel bir meslek aslında.
Ama şöyle ki eskiye göre bütün mühendisliklerin puanı düşük.
Evet, doğru. Yani şu anki puana göre bakmayın.
Önceden işte sallıyorum 20 kişiyi alıyorsa daha seçiciyse şu an devlet üniversiteleri destek alabilmek amacıyla kontenjanları arttırıyor.
Kesinlikle.
75 işte 80 kişilere kadar çıkıyor. Böyle olunca da puanların hepsi düşüyor.
Ve bu sefer de eğitim seviyesi düşüyor gerçekten. O konuda da sıkıntı yaşanabiliyor.
Ona bakarsan bizden önceki 10 sene önceki 20 sene önceki mühendisler nerede, biz neredeyiz?
Puanları çok yüksekti. Evet, doğru. Doğru söylüyorsun dış ses. Başka bir soru var mı?
Başka
Başka.
başka bir sorum yok şu an.
Bu saatten sonra kendisine nasıl görüyorsunuz? Gıda mühendisliği mesleğini devam ettirecek misiniz? <laughs>
Hayır, ben planlamacıyım <laughs> deyip
Gıda mühendisi illa şart mı diye düşünüyorsunuz? Şöyle, aslında sizden aldığım bilgilerle normalde ben kalite sorumlusu veya kalite güvence uzmanı mesleğini çok yapmayı seven bir insan değilim. İncik cincik işlerle uğraşamam açıkçası. Bir Excel yapıyorlar, tablo oluşturuyorlar. İllallah yani. O olmadı, bu olmadı. Gerek yok böyle şeylere. Yani BRC konusunda çok fazla hevesli olan bir insan değilim. Ama bu ekmek parası.
nereden geçiyor?
<laughs> Nereden geleceği belli olmaz. <laughs> İlla şu insanlardan da değilim. İlla ben bu üniversiteyi okudum, bu bölümü okudum, hayatımı bu bölümle sürdüreceğim diyen bir insanlar da değilim. Farklı meslekler de yapabilirim. Şu anda da yaptığım tam doğrudan gıda mühendisliğinin bir işi değil. Farklı bölümde olabilir. Hiç sıkıntı olmaz yani benim için. Sizin için?
Benim için biraz sıkıntı olur.
Olur mu?
Evet. Yani gerçekten okuduğum şeyi yapmak isterim.
Ben ticarete atılmayı isterim.
Sizde o kafa var.
<laughs> Evet, bizde o kafa var. <laughs> Pazarlama kafası var.
<laughs> Ve atıldık yani birazcık. Ondan da bahsedin isterseniz.
Birazcık atıldık aynen. Onu bence şimdi bahsedelim.
Neyse, bir sonraki videomuzda artık.
Bir sonraki videomuzda bence bahsedelim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer abone olursanız videoların devamı gelecek. Dış ses artık kapatabilirsin. <laughs>